onuncu Sınıf Kazanım Kavrama Testleri sayfa yirmi beş cevapları. Sözel, Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. on. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri cevapları. Sayfa yirmi beş Sözel bir. Hayatımda bu kadar çok lokomotifi bir arada görmedim. iki. Meğer ne çok çeşidi varmış. üç. Ben eskiden onların hepsini birbirinin eşi, benzeri sanırdım. dört. Bir silindir, bir baca, bol bol duman ve yüzü gözü simsiyah insanlar. Ve ayrıca muntazam aralıklarla çıkan gürültülü bir homurtu. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde tamlayanı ve tamlananı zamir olan bir isim tamlaması kullanılmıştır? A, I, B, iki, C, üç, D, dört, E, V. Cevap, C. İkinci. Doğuyor ömrüme bir yirmi sekiz yaş güneşi. Bir kuş okşar gibi sen saçlarımı okşarken. Koklarım ellerini gülleri koklar gibi ben. Avucundan alırım kış günü bir yaz ateşi. Bu dizelerde altı çizili sözcüklerden hangisi tamlayanı düşmüş isim tamlamasına örnek olamaz? A, I, B, iki, C, üç, D, dört, E, V. Cevap, D. Üçüncü belki rüyalarındır bu taze açmış güller. Bu yumuşak aydınlık dalların tepesinde. Bitmeyen aşk türküsü kumruların sesinde. Rüyası ömrümüzün çünkü eşyaya siner. Bu dizelerde numaralanmış bölümlerin hangileri isim tamlamasıdır? A. Yalnızlığı. B. I iki, C. iki ve üç, D. üç ve dört, E. üç, dört ve V. Cevap, E. Dördüncü aşağıdaki cümlelerin hangisinde zincirleme isim tamlaması vardır? A. Dünya nüfusunun yarısından fazlası yetersiz besleniyor. B. Edebiyat, hayat ile ilgili olduğundan bilim ve teknolojiden de söz etmelidir. C. Çoğumuz, bilimin tadını çıkarmak için gereken azıcık çabayı dahi göstermiyoruz. D. İnsanın insandan esirgediği insaniyet, binlerce insanın açlıktan ölmesine yol açıyor. E. Unutulmamalı ki özünü unutan, ondan uzaklaşan, kendini kaybeder. Cevap, A. Beşinci aşağıdaki cümlelerin hangisinde yer alan isim tamlamasının tamlayanı cümle biçimindedir? A. Kayak merkezlerine binlerce turist geliyor.
B. Uludağ, Bursa'nın otuz altı kilometre güneyindedir. C. Gül, sevginin, zarafetin, masumiyetin sembolüdür. D. Hikaye ve ardından ne oldu sorusuna cevaptır. E. Kış sporlarının kalbi şimdi Erzurum'da atıyor. Cevap D. altıncı Aşağıdaki cümlelerin hangisinde tamlayanı düşmüş isim tamlaması vardır? A. Tanzimat şiirinde söyleyişten çok, fikir önem kazanmıştır. B. Nazım'da ve Nesir'de tasvir bu edebiyatın esasını teşkil eder. C. Bu şairlerin ihmal ettiği ahenk, Şahabettin'de önemli bir yer tutar. D. Namık Kemal'deki soyut fikirler Akif'te somut bir şekil almıştır. E. Eski edebiyatımızda bu kadar geniş yazılmış bir manzume yoktur. Cevap E. onuncu Sınıf Kazanım Kavrama Testleri, Türk Dili ve Edebiyatı, Tarih, Coğrafya, Felsefe, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, İngilizce, sayfa yirmi beş cevabı. İle ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.